Peki son zamanlarda baktığımız zaman Türkiye'nin birinci meselesi barınma meselesi. Barınma meselesinin çözülmesi lazım. Vatandaş perişan. Vatandaş gerçekten çaresiz. Kiralar en düşük 20-25-30 bin lira. Daha 2 gün önce beyanatımız vardı, belki görmüşsünüzdür gazetede. 25 bin kira, 25 bin komisyon, 25 bin depozit, 25-30-50 bin taşınma. Vatandaş adımını attı mı kafadan bir 150 bin lira gidiyor. Emekli 17-18, 15-20 arası para alıyor veya memur aldığı 30-40 bin lira. Gerçekten ciddi bir problem, ciddi bir sorun, barınma sorunu Türkiye'nin bir numaralı meselesi şu anda. Vatandaş neredeyse sokakta yaşayacak. Bu nasıl çözülecek? Vatandaş nasıl barınacak? Vatandaşla ilgili palyatif de olsa kesin çözüm değil de vatandaşa önereceğiniz bir şey var mı?
Tabii evet.
Yani vatandaş biraz evvel de dediniz ya, işte şehir merkezinde oturmak istiyor.
Evet.
Halbuki burada bir İzban, bir metro, hani sadece İzmir bazında bakmayalım, Türkiye genelinde bakalım. Çünkü program bizim Türkiye geneline yayın yapan program. Yani İstanbul olur, Ankara olur, Adana olur, Mersin olur, Tokat olur, var, fark etmiyor. Yani metropolden ziyade böyle 15-20-30 dakika gidebileceği yakın çeperler veya farklı yerler, ilçelere de gitmesi gerekmiyor mu? Barınma sorunu nasıl çözülecek? Millet çadır mı kuracak? Mustafa Bey.
Şimdi barınma sorunuyla ilgili burada çözümü aslında yetkililerin tabii ki doğru bir karar vererek çözmeleri gerekiyor.
Çözmeler gerekiyor.
Şimdi tabii Çevre Şehircilik Bakanlığı, TOKİ.
Çevre Şehircilik Bakanlığı gibi, TOKİ gibi.
Şimdi zaten hayatımız kooperatif mevzusunda Erman Bey de bahsetti. Artık hayat hep kiralama yöntemine gidiyor.
Evet.
Yani her şey, insanlar bir ceket bile alacakken gelinlik, gelin olacak kiralama.
Yani her şey kiraya döndü.
Ütüyü kirala vesaire. Her şey kiralamaya döndü.
Kiraya döndü, evet. Evet, evet.
İnsanların cebinden toplu bir para çıkmayacağını düşünerekten kiralamaya döndü. Bunu işte TOKİ'dir, büyük kooperatiflerdir. Bu şekilde imalat yaparaktan kiralama yöntemine giderlerse belki bir nebze çözülür.
Evet.
Çok çözüleceğini de düşünmüyorum açıkçası.
Yani evet, şimdi İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı olarak ben bugün şey yaparken, biraz eskilere bakarken tam 20 yıl önce hükümete çağrıda bulunmuşum. Demişim ki derhal Konut Bakanlığı kurulmalı. Ve son 5 yıldır da arkadaşlarımız, rejideki arkadaşlarımız da biliyorlar. Hükümete sesleniyorum. Aynen şöyle. Yine sesleniyorum. Beni Konut Bakanı yapın, 6 ayda barınma sorunu çözeyim diyorum. Çok basit. Barınma sorunu çok basit çözülebilir. Konut sorunu hemen çözülemez.
Evet.
Evet.
Bak, konut sorunu çözemezsin hemen. Ama barınma sorunu çözülür.
Fiziki bir süreç var.
Barınma sorunu çözmek kadar kolay bir şey yok. Ama konut sorunu kentsel dönüşüm olacağından dolayı, afet riski taşıyan binalar olacağından dolayı da hemen çözemezsin. Bu yıllar geçer. En yakın hızlı gitsinler 20 yılda. Bu şekilde giderlerse 200 yılda bitmez. Yani deprem riski taşıyan bir Türkiye gerçeği var malum. Nasıl çözülür peki? Yani şimdi Konut Bakanlığı kuruldu. Yani onu özellikle ironik olarak beni Konut Bakanı yapın diyorum. Konut Bakanı da hemen Çevre Şehircilik Bakanlığı, Hazine, Maliye Bakanlığı, Milli Emlak görüşüyor. Diyor ki ilk önce tüm Türkiye'deki valileri topluyor. Şehrinizdeki, ilçelerinizdeki barınma ihtiyacı olan sayıyı belirleyin. Bir de artı %30 fazlasıyla gelişecek ya insanlar.
Evet.
Ondan sonra nedir toplam ihtiyaç? 3 milyon, 2 milyon, İzmir'de 50 bin mi? İstanbul'da 150 bin mi? Hemen Milli Emlak'ın veya işte hazinenin mevcut yerlerinde çok seri bir altyapı giriyor. Hemen orada Türkiye'de o kadar büyük, o kadar güzel fabrikalar var ki 1+1, 2+1, 3+1 böyle çok ucuz üretilebilecek. Ondan sonra konteynerler var, tiny house'lar var, soğuk geçirmeyen, yağmur geçirmeyen çok güzel özel alaşımlar var.
Dönüştürülebilecek.
Çok seri bir şekilde o barınma sorunu geçici olarak çözülebilir. İnsanlar burada 20 milyon, 20 bin lira, 30 bin lira, 50 bin lira kira bedeli ödüyorlar. Perişan oluyorlar, hayatlarından kısıyorlar, kavga ediyorlar, boşanıyorlar, intihar ediyorlar, aile dağılıyor. Gerçekten Türkiye'nin bir numaralı meselesi barınma olduğunu söylüyorum.
Barınma.